Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile yirmide retro etkinliğini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şimdiden like atıp abone olun. Herkese çok teşekkür ederim. Etkinlik Perşembe akşamı geldi. Videoyu cumartesi atıyorum. Yani biraz sorunlar vardı. O yüzden bugün atacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle etkinliğimize girelim. Etkinlik beş bölümden oluşuyor. Retro oda, oyuncak kapma makinesi, top sakız makinesi, Red City merkezi ve hafta ortası çılgınlığı. Retro odayla başlayalım. Görüyorsunuz buradaki yolu tamamlayıp günlük yüz oyuncak makinesi fişi alıyoruz. Bu yoldan bin beş yüz retro puanı alıyoruz arkadaşlar. altı beceri oyunundan bin iki yüz buradaki son maçı yaparak buradan da üç yüz alıp bin beş yüz günlük kasıyoruz arkadaşlar. Retro bileti de var. Retro biletine daha sonra gireceğiz. Etkinlik yirmi bir gün boyunca bizlerle olacak. Bize her gün oyuna giriş yaptığımız takdirde üç yüz top sakız, e, fişi verecek ve yüz retro bileti puanı verecek arkadaşlar. Önemli aşama bir, önemli aşama iki. kırk bin puan harcayınca yüz bir Shevchenko, elli bin puan harcayınca kaleci Yaşin'i alabiliyoruz. Kadro kurma görevleri her etkinlikte olduğu gibi, onu sonra incelersiniz arkadaşlar. Oyuncak kapma makinesi var. Geçen senenin aynısı. Burada oyuncak kapma makinesi fişlerini harcayarak, e, oyuncuları çıkartacağız arkadaşlar ve buradan ilerleyeceğiz. Burada da iki bin retro puanı bizim için önemli olacak arkadaşlar ve beş bin puan harcayarak da yüz yedi Bernardo Silva'yı da alabileceğiz. E, top sakız makinesine girelim. Top sakız makinesinde zaten günlük bize üç yüz fiş veriyordu. Buradan, e, bunları açıp bunu bir kere açabiliyoruz. Günde zaten satın alındı yazıyor bir de bir. Bunu bir kez açabiliyoruz. Bunu istediğimiz kadar açabiliyoruz arkadaşlar. Burada günlük öne çıkan ödüller değişecek her gün. Burada gördüğünüz işte ödüller var. on bin puan harcayınca yüz beş Rafinha'yı alabileceğiz mesela. Red City merkezine girelim. Asıl yer burası. Burada otuz beş bin retro puanı harcayarak buradaki retro seçim puanını alarak yüz on Jordan Henderson veya yüz on Martinez'i alabileceğiz arkadaşlar. Önce şöyle Red City oyuncularına bakalım. Bunlar, e, Red City'den doksan üç artı paketlerinden çıkabilecek oyuncular. Oyuncular gerçekten gayet güzel. Burada da biblolar var. Biblolar da şansa çıkıyor. Ben oyuncak makinesi iki yüz fişini çıkarmışım mesela. Buradaki ödüllerin hepsini siz de alabilirsiniz bence. Belki bir tek Nathan Ake'yi alamayabiliriz ama onun haricinde ben bütün ödülleri alacağımızı düşünüyorum. Çünkü dört mevsimi yaz kutlamasında hepsini almıştık arkadaşlar. Şöyle otobüse girelim. Red City'ye bir, e, girelim. Burada şuradan startla başlıyoruz zaten. İki tane oyuncu, e, alabiliyoruz buradan. Hani ben Nacho Fernandez'e gideceğim. Bir tanesinde de, e, bence hani oyuncu işinize yaramıyorsa oyuncu almayın. Onun yerine mesela şurada falan oyuncak makinesi fişleri var. Bunları alın arkadaşlar. Hani daha çok paket açabilirsiniz. Belki de yüz on bir gen oyuncu falan çıkabilir. Ama hani iki tane yüz beş oyuncu da Alabiliyoruz. Hesaplamaya geçtiğimiz takdirde onu da zaten ayrıntılı inceleyeceğiz. Hafta ortası çılgınlığı var. Hafta ortası çılgınlığı biliyorsunuz U C L'de, U C L'de falan hani böyle bir başlatarak oynuyorduk. Başlatıyorsunuz. Hani karşı atak iki enerjiyle oynuyorsunuz. E, teke teke bir enerjiyle oynuyorsunuz. Teke, karşı atakta on puan, teke tekte yirmi puan veriyor. Yani ödülleri üç gün içinde alabiliyorsunuz. Bir hafta sonra yeni oyuncular geliyor. Şöyle baktığımız zaman yüz altı Mertens, yüz sekiz De Jong, bunlar e, bence önemli oyuncular. Ama ben hani bu hafta kasmayacağım. Hani boost'lu uyan oyuncum yok. O yüzden hani kasmayı düşünmüyorum. Beceri geliştiricisi falan alırım veya David Neres, Lindelöf ikilisinden birini alırım. Ama haftaya e, yüz altı e, Trent Alexander-Arnold geliyor. Boost'u da kaptan. Yani gerçekten onu alacağım arkadaşlar. Burası bu şekildeydi. Hani e, bunu sizin galibiyetinize göre alacaksınız arkadaşlar. Mesela yirmi tek karşı teke tek galibiyetinize buradaki yüz altı Mertens'i alabiliyorsunuz. Bence etkinlik iyi. Hesaplamaya gelelim. Önce retro puanını hesaplayalım. Sonra oyuncak kapma makinesi fişini, sonra da top sakız fişlerini hesaplarız arkadaşlar. Şöyle retro biletine de tıklayalım. Retro biletini de göstereyim size. Günlük bize zaten yüz retro bileti puanı veriyor. Yine on beş tane kademe var. on, on beş kademe sonra bunu da alabiliyoruz. on altıncı bilet seviyesini kazan diyor. Buradan önemli olarak üç bin retro puanı verecek ve top sakız fişi de beş yüz verecek. Bunlar önemli ödüller. Retro puanını hesaplayalım. Etkinlik bizlerle yirmi bir gün boyunca olacak. Bu yolu tamamladığımız takdirde bin beş yüz retro puanı veriyor. Yani yirmi bir günün sonunda otuz bir bin beş yüz sadece buradaki altı beceri oyunu ve maçı tamamlayarak yapabiliyoruz arkadaşlar. iki bin puan da yoldan alacağız. O yolda galiba sanırsam oyuncak kapma makinesiydi. Şöyle oyuncak kapma makinesine girelim. Evet, burada da retro puanı beş yüz, bin beş yüz, iki bin puan da buradaki yoldan gelecek arkadaşlar. Biletten de üç bin puan gelecek. Retro biletine tekrar girelim. üç bin retro puan da buradan gelecek. beş yüz, bin ve son olarak şurada da bin beş yüzü de alarak üç bin puan da buradan gelecek ve toplamda otuz bir bin beş yüz, iki bin, üç bin, otuz altı bin beş yüz puan oluyor ve bu da iki tane yüz beş oyuncu al-, almak demek oluyor Red City merkezinden. iki tane yüz beş oyuncu almak oluyor arkadaşlar ama yüz beş oyuncular işinize yaramıyorsa, mesela bir i-, işinize yarıyorsa diğer ödülleri alabilirsiniz. Mesela buradaki oyuncak makinesi fişlerini alabilirsiniz. Bence öyle yapın. Ben öyle yapacağım. Şöyle baktığımız takdirde otuz altı bin beş yüz puan yapıyorduk. Retro seçim puanı otuz beş bin. Yani bir tane yüz on bedava arkadaşlar. Bence etkinlik çok iyi. Retro odaya gelelim. otuz altı bin beş yüz puan yapıyoruz. Şu anlık Şöyle baktığınız zaman Shevchenko bedava olmuyor arkadaşlar. kırk bin puan istiyor. Ama şöyle şurayı göstereceğim. Top sakız makinesi var. Buraya ara sıra retro puanları gelecek. Mesela ilk gün beş yüz retro puanı geldi. Ben alamamıştım. Çünkü hani çıkmamıştı. Burada çok zor çıkıyor. Yani şöyle göstereyim. Nereden baksanız on iki, on dört, on dört tane paket açtım. Hani çıkmadı. Öyle de şanssızdım. Ama buraya gelecek retro puanlarıyla Shevchenko'yu da alabiliriz. Ben tahmin ediyorum ki yani Shevchenko'yu da e, alabiliriz ama şansa bağlı retro puanı çıkması lazım. Hani retro puanı bu şekildeydi. Oyuncak kapma makinesine gelelim. Oyuncak kapma fişlerini sizlere anlatayım. E, bize zaten hani şöyle retro odaya geri gelelim. Buradan yüz veriyordu. yirmi bir çarpı yüz iki bin yüz fiş yapar arkadaşlar. Biletten üç yüz veriyor. Free Pass biletinden üç yüz veriyor arkadaşlar. Ya altı yüz de Red City'den veriyor arkadaşlar. Oyuncu alıyorsunuz. Oradan da altı yüz veriyor. Yani toplamda üç bin oyuncak kapma fişi oluyor arkadaşlar. Buraya kadar gelip buradaki ödülleri alabiliyorsunuz. yüz bir İsak, ısak da bedava oluyor. Top sürme boostuyla gelmiş. Keşke bitiricilikle gelse, ben de alırdım. Şurada şöyle bir şey var. İki tane paket açarak yüz top sakız fişini alabilirsiniz. Hani bence yapın, ben de yapacağım. E, top sakız fişlerine gelelim. Şöyle top sakız makinesi bölümüne girelim. Günlük bize üç yüz top sakız fişi veriyordu. yirmi bir günün sonunda altı bin üç yüz yapar arkadaşlar. Oyuncak kapma makinesinde de iki günde bir yüz alırsak buradan da, pardon, günde iki paket açarak yüz top sakız fişinde alırsak buradan da bin beş yüz gelir. Biletten de beş yüz geliyor ve son olarak da Red City'den de bin sekiz yüz geliyor arkadaşlar. Toplamda on bin yüz puan yapar ve bu da demek oluyor ki on bin puana Rafinha bedava oluyor arkadaşlar. Hani bence yüz beşlik kartın bedava olması da gayet güzel bir şey. Etkinlik bence güzel. Red City merkezine tekrardan girelim. Burada yüz on oyuncu bedava. iki tane yüz beş oyuncu bedava dedik. Bence buradaki yüz yedi Nathan Ake'yi de herkes e, alacaktır. Ben bu kadar da arkadaşlar. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere.